Selam, ben BatuhanG. Bugün CSGO 2'de güzel bir hile göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak başlıktan da göreceğiniz gibi sadece ESP hilesi. İlerleyen günlerde çok daha detaylı özelliklere sahip bir hile paylaşacağım. Ama oyun daha yeni çıktı ve işinizi az da olsa görecek güvenli bir şey olsun istiyorum. Çünkü şu an aktif olarak çok ama çok fazla hile yayınlandı. Ama güvenilirliği biraz sıkıntılı hepsinin. Ben açıklamalar kısmında web sitemin linkini bıraktım. Web sitemde sadece CS2 aratırsanız ya da Counter Strike 2 kategorimiz var. O kategoriye girerseniz orada yayınlanan tüm hileleri kullanabilirsiniz. Benimki zaten direkt uygulamanın exe'sinin ismiyle aynı. Öncelikle hileyi yapmadan önce virüs programımızı kapatıyoruz. Tamamdır, kapattım. Sonrasında ise bu exe'yi şöyle bir yönetici olarak çalıştıralım. Birazcık bekletecek ve buradaki soru işaretini Y harfine basacağız ve Enter diyeceğiz. Sonrasında ise birazcık bekletecek ve diyecek ki Counter Strike 2 bekleniyor. Hemen bir CSGO 2'yi açalım. Bu arada ışıklandırmam pek yeterli değil. Gözlerim yorulmasın diye çok fazla ışık açmadım. Kamera biraz sıkıntılı olursa mazur görün. Oyuna geliyoruz. Oyun açıldığı zaman ekran bölümünden tam ekran kısmını tam ekran pencereli olarak değiştireceğiz arkadaşlar. Bu sayede hilemiz aktif olacaktır. Hatta aktifliğini check etmek isterseniz gördüğünüz gibi menüye gelirseniz Windows tamamdır dedi. Şimdi bir oyuna girelim. Bir tuşu var mı? İnanın ben de bilmiyorum. Basit eğlence moduna gireceğim. Tuşu yoktur büyük ihtimal. Tuşu varsa da del tuşudur. Otomatik olarak aktif olarak çalışıyor olması lazım. Şöyle bir oyun başlasın. Oyununuzda küçük çaplı belki donmalar olabilir. Ben öyle bir problem yaşamıyorum hileyle. Ama belki sizde olur, ona dair bir şey diyemem. Evet, şey çalışıyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir terörist olmamız lazım ki teröristler doluymuş. Anti teröristler kazandı. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor. Aslında bu legit bir şey. Sizin VAC ban yeme ihtimaliniz hiç yok ama Overwatch'tan <laughs> banlanabilirsiniz. Onun garantisini kimse veremez. Çünkü insan görüyor size. Yani birkaç hile var Overwatch'a düşmenizi engelleyen. Böyle bir şey değil zaten. Ne diyordum lan ben? Ha işte kısaca oynarken adam gibi oynayın arkadaşlar. Bokunu çıkartırsanız ne olur? Overwatch'tan ban yersiniz. Ben birkaç gün ya da önümüzdeki hafta içerisinde falan bayağı sağlam bir CS2 hilesi paylaşacağım sizler için. Neyse neyse. Oğlum. Ben harbi çok kötüyüm. Bu arada çok sevdim ya. Grafikler falan çok güzel olmuş bence oyunun. Leziz. Tamam, mükemmelim. Elimde valizim İstanbul, ben evlat. O ne lan? Hah, kalamam dul, iş güç, kariyer, yaşlı cazibe.
Ben iyi bir oyuncu değilim. Zaten bu yüzden hile açıyorum. Ana amacım şu an <laughs> adam <laughs> sıkışınca kendini yakmaya çalıştı molotofla. Allahsız ya.
Почему все такие умные?
Vay be. Neyse, ne anlatıyordum? Ana amacım menüyü falan göstermek, oyunu göstermek.
Я же попросил мид никому не идти, нет, все пошли и умерли зря, да?
Mükemmel bir gameplay beklemeyin. Ya sus aptal Rus. Güzel bir kafiye oldu da. Bu muydu konuşan bilmiyorum ki. Beyler gelin, site temiz, nereden bildiğimi sormayın. Of. Hem iyi bir nişancıyım. Hem de iyi ses kasıyorum. Şimdi şurada iki kişi var. Şurada birkaç enayi var. Şimdi tamam. Life is good. Life is good. Amına koyayım. Tamam. En azından elimden geleni yaptım. Her neyse, daha fazla gameplay'e gerek yok. <laughs> Elimden geldikçe kendimi rezil ettim ve gösterdiğimi düşünüyorum. Hile hemen hemen böyle fazlasıyla basit ve kullanışlı. Daha fazlası için YouTube kanalıma göz atmayı unutmayın. Bu arada başlangıçta zaten nasıl yapacağınızı gösterdim. Yine de anlamazsanız web sitemin soru bölümünde ulaşabilirsiniz. Discord sunucumda açıklamalar kısmında, oradan da bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.